Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi arkadaşlar P U B G Mobile ayın yirmi dokuzunda sona eriyor demiştik. Bakın arkadaşlar diyor, etkinlik diyor beş saat içerisinde sona erecek diyor. Arkadaşlar bu robot modumuz beş saat sonra sona eriyor. Bakalım bundan sonra nasıl bir e, güncelleme gelecek? Ya bu oyun, robot oyunu kalır, robotlar gider, yerine başka bir şey mi gelir? Ee, daha önce söylemiştim ben size. Bu ahtapotlu mahtapot falan kol modu vardı ya oyunun başında. Muhtemelen o, o tarz bir yine bir tema bir şey içerisine girecek. Belki robotları kaldıracaklar. Belki o uzay gemileri kaldırılacak. Yerine bu değişik robotlar, robot, şey yani daha ne robotu lan? Alıp bıkmışız robottan zaten. Yerine büyük ihtimalle bu ahtapotlar, mahtapotlar, deniz yaratıklı canavarları falan bir şey gelecek büyük ihtimalle. Mod kalır ama dediğim gibi içerik değiştir. Ee, şey gider. Ee, robotlar gider. Ee, onun yerine o ahtapot gelir. Şey bir şeyler gelir abicim. Büyük ihtimalle de düşünüyorum. Bekliyoruz artık abicim. beş saat sonra güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Bakalım nasıl bir güncelleme gelecek. Herkes bunu merak ediyor. Ben de açıkçası merak ediyorum. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, güncelleme beş saat sonra sona eriyor. Kurtuluyoruz baba. P U B G o en sonunda doğru yolu buldu. Doğru yolu buldu arkadaşlar. Modu bitiriyor. P U B G Mobile sen mi yamansın, biz mi yamanız lan? He, bak bizim dediğimiz oldu işte. Senin dediğin olmayacak. O uca fiyatlarını düşürüyorsun. Bu olduğu kadar böyle şey şeylerde, bu R P'lerde falan daha çok yükseltilmiş silah istiyorum senden. Araç da senden istiyorum. İlk oyunda yapmış olduğun gibi böyle her şeyde e, buggy muggy falan değil abi. Adam gibi binek araba tarzı bir şey yarat abicim. Herkes abicim mutlu şey binsin abicim ya. Desen arabalara binsin abicim. Millet oyundan zevkini alsın ya. Tamam kardeş. O parçacıkları da düş-, düşür. Silah yükseltme parçacığında falan böyle. Adam hasta etme lan kardeşim, tamam benim. P U B G vallahi adamın gırtlaklarım sen ha. Zaten iliğimizi sömürdün yıllarca zaten. Arkadaşlar demiş olduğum arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar, ayın beşinde, yani ne ayın beşinden beş saat sonra arkadaşlar mod gitti abicim. Gidiyor. Bakalım nasıl mod gelecek. Cansız takip edin. Abone olun lan, adamı delirtmeyin ha. Tamam mı? Vallahi billahi kırarım kemiklerinizi ha. Hadi bakalım abone olun. YouTube kanalımı gebertirim sizi.